Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kore üretimi bir ayak maskesi deniyoruz. Ayaklarımızın yumuşacık olmasını, derisini e, tekrardan e, yenilenmesi amacıyla yapılan bir ayak maskesi bu. E, gratisten aldığım bir ürün. otuz iki T L'ye aldım arkadaşlar. E, ürünün kullanımı kolay. dört ila on gün arasında e, ayağınız soyulmaya başlıyor. Cildi derisini yenilemeye başlıyor arkadaşlar. Ürünün arkasında kullanım e, kılavuzu, yani kullanım e, şekli var. E, uyarıları var arkadaşlar. Dediğim gibi Kore'de üretilmiş, ithalatçı firması gratis, gratisten alınan bir ürün. Bakın ürünün e, arkasındaki açıklamalarda kalınlaşmış, kurumuş, sertleşmiş topuk ve ayak cildini tahriş etmeden soyarak bakım sağlar. Sertleşmiş cilt hücreleri yaklaşık dört gün içinde soyularak tamamen yumuşacık, pürüzsüz haline geri döner. Ayaklarınızın yıpranmış, kuru, sert görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Nasıl kullanıyoruz? Şimdi e, büyük bir poşet ayağınızı, e, yani çıkan ürün büyük bir poşet arkadaşlar. Ayaklarınızı yıkıyorsunuz, iyice kuruluyorsunuz. Maskeyi ambalajdan çıkartınız ve işareti yerden ayırarak ayaklarınıza giyiyorsunuz. Cildinizin yıpranmışlık derecesine göre altmış ila doksan arasında bekleyiniz. Ben altmış dakika bekleyeceğim. O kadar da e, yoğun bir problem yok. Sonra ayaklarınızı ılık suyla duruluyorsunuz. dört ila on gün arasında ölü deriler doğal bir şekilde kendini soyularak e, dökülecek. Bu yüzden ölü hücreleri zorla soymaya çalışmayınız diyor. Cilt yumuşaklığını geri kazanır diyor. Cilt durumuna göre de kişiden kişiye farklı sonuçlar gösterebiliyormuş. Dikkat denilen kısımda kaşıntı, tahriş ve herhangi bir alerjik reaksiyon görülürse derhal kullanmayı bırakınız. Cildinize doğum lekesi varsa direkt güneş ışığından dolayı kabarma ve kaşıntı oluyorsa kullanmayınız diyor. Yaralı ve tahriş olmuş cildi uygulamayınız diyor. Gözlerle temas ederse iyice durulayınız diyor. Yapıştırıcılara ve plasterlere karşı hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Ürün e, asit içeriyor diyor. üç yaşından küçük çocuklar için kullanmayınız diyor. E, sadece ayakların kullanımı için uygunmuş. Cildin başka bölümlerinde kullanmayınız diyor. Ürün alfa hidro, hidroksi asit içeriyormuş. Ürünü ilk kez kullanmadan önce cilt üzerinde küçük bir bölümde test ederek anormallik görülmeyeceğinden emin olunuz diyor. Yüksek oranda alfa hidroasit e, bileşeni içerdiğinden şüpheniz varsa e, dermatoloğunuza danışınız diyor. Kore'de üretilmiş diyor arkadaşlar. E, dediğim gibi bakalım nasıl bir maske, gerçekten işe yarıyor mu? E, Beraber kullanalım. Yorumlar kısmına da e, Kullanan varsa da belirtir arkadaşlar. Hani diğer arkadaşlar faydalanması için. Ben şimdi size ürünü nasıl kullandığıma dair ayağımda göstereceğim. Unuttum, çekmeyi unuttum. Yoksa giyerken de size gösterirdim mutlaka. Ama kullanım basit, yani öyle zor bir şey değil. Ambalajı kesiyorsunuz, ayağınızı yerleştiriyorsunuz. O kadar. Bakalım e, inşallah ayağımızda nasıl böyle e, değişiklikler olacak hep beraber göreceğiz. Ürünü böyle giyerek arkadaşlar kullanıyorsunuz. E, altmış ila doksan dakika arası bekletecek misiniz? Şimdi benim ayağım o kadar problemli olmadığı için altmış dakika bekleteceğim sadece arkadaşlar. altmış dakika tabii ki yerimde durmayacağım. Ayağımı böyle bir terlik geçirdim ve işlerimi halledeceğim. dört ila on gün arasında soyulduğunu söylediği için de bu videoyu soyulmaya başladıktan sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Ve sonrasında e, sizlere göstereceğim nasıl soyuluyor, sonrasında nasıl oluyor cildimiz, onu anlatacağım. Ama e, bakalım ona göre de yorum yaparız. Evet güzel ya da hayır güzel değil diye e, size ürün hakkında yorum yapabilirim. E, şimdilik bu kadar. Soyulmaya başladığı gün tekrardan e, görüşelim arkadaşlar. Şimdi ilk on dakikada ayağımda ne gibi değişiklikler olduğunu anlatacağım arkadaşlar bu arada size. Ayak hafif böyle e, bir yanma hissi e, oluşuyor arkadaşlar. Tabii bu can yakıcı değil. Böyle sanki bir ferahlık var ama ferahlık da değil. Böyle hafif böyle bir yanma gibi diyeyim size arkadaşlar. E, alt tabanda değil de üstte, yanlarda bu yanma hissini hissediyorsunuz. Ee, bakalım ayaklarımıza faydası olacak mı? Size tavsiye edeceğim mi? Doğal ürünler dışında böyle ürünleri de deneyip e, sizlerle birlikte deneyim e, kazanmak istiyorum arkadaşlar. Ben bu ürünü gratisten aldım. E, şu anki fiyatı, aldığım fiyatı otuz iki T L civarı. İnşallah faydası olur da e, daha da sıklıklarla ayda bir olmak şekilde kullanırız. E, kendimize böyle güzel güzel evde bakımlarımızı yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci gün ve soyulmaya başladı. Maskenin nasıl işe yaradığını sizlere göstermek amaçlı. Görüntü kötü ama görmeniz için çektim. Bu kadar arkadaşlar. E, maske bu şekilde ayaklarınızı soyup yumuşacık ediyor. E, deneme amaçlı, size fikir amaçlı bu videoyu çektim. Umarım beğenirsiniz.